ACAR gençleri, ben hepinizi tebrik ediyorum. Bir kulüple başlayan, şimdi de bir dernek halinde Erzincan'da ve Türkiye'de örnek faaliyetlerde bulunduğunuzdan dolayı sizlerle övünüyoruz, gurur duyuyoruz. İnşallah çok daha güzel işlere imza atarsınız. Ben atacağınıza inanıyorum. Her birinizin gözlerinde bu ışıltıyı ben görüyorum. Üniversite olarak, Erzincan olarak sizlerle hakikaten gurur duyuyoruz. Ee, Ferhat kardeşimiz burada. Ee, yaklaşık bundan bir buçuk sene evvel biz akredite olacağız ve o zamanki İçişleri Bakanlığı'ndan da akreditasyon belgesini Erzincan'da bize bizzat vermek için söz verdi. Gelecek diye müjdesini o zamandan vermişti. Ama o şeref o zamanki bakanımıza maalesef nasip olmadı. Keşke olsaydı veya şu andaki bakanımıza. O şeref bana nail oldu. Sizlere akreditasyon belgelerini ben vereceğim, ben takdim edeceğim. Ve sizleri tebrik etmek için buradayız. Umarım bundan sonraki zamanlarda da sizle birlikte daha güzel işlere imza atarız. Sizler bizim gençliğimizsiniz, geleceğimizin emanetisiniz. Sizlere ancak bu ülkeyi emanet edeceğiz. İnşallah arama kurtarma, gençlik ve eğitim faaliyetlerinde sizin tüzüğünüze yazılanların fazlasını yapacaksınızdır. Ben sizlere güveniyorum ve hepinizi teker teker tebrik etmek istiyorum. Sağ olasınız, var olasınız arkadaşlar.
Sayın AFAD İl Müdürüm, Sayın Şube Müdürlerim ve değerli katılımcılar. Bugün burada yıllardır emek verilen bir işin meyvelerini toplamak için bulunmaktayız. Öncelikle ACAR Arama Kurtarma Gençlik ve Eğitim Derneği'nin arma takma törenine hepiniz hoş geldiniz.
Sayın Rektörüm, kıymetli mesai arkadaşlarım, çok değerli ACAR Arama Kurtarma ekip üyelerimiz. Tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de afetlerin oluşum sıklığı ve çeşitliliği her geçen gün artmaktadır. Ülke olarak yaşadığımız afetlere müdahale kapasitemizi arttırmak son derece önemli bir konu olmakla beraber kamunun gücü yanında gönüllülük olmazsa olmazımızdır. altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde yaşamış olduğumuz Kahramanmaraş merkezi depremler, gönüllülüğün ne kadar kıymetli olduğunu bize bir kez daha göstermiştir.
Afetlere müdahale kapasitemizi arttırmak amacıyla iki bin yirmi yılında yayınlanan akreditasyon esaslarını belirlenmesi hakkında yönetmelik sonrası ilimizde ACAR Arama Kurtarma Ekibi gerekli prosedürleri yerine getirerek yirmi yedi Ocak iki bin yirmi üç tarihinde kentsel arama kurtarma alanı hafif seviye ve toplam yetmiş üç personeliyle başkanlığımız tarafından akredite edilerek Erzincan'a bu gururu yaşatmıştır. Kendilerine teşekkür ederim. Gönüllülük sadece bir sorumluluk değil, kutsal bir görev düsturuyla bizlerle beraber olan, yapılan her çağrıya kayıtsız şartsız destek veren, başta sizler olmak üzere Erzincan'daki tüm gönüllülerimize huzurunuzda teşekkür eder ve sözlerimi şöyle bitirmek istiyorum. İyi ki varsınız, iyi ki gönüllüsünüz, iyi ki yanımızdasınız. Sizler yoksanız biz eksiyiz. Hepinizi tebrik ederim. Bundan sonraki yaşamlarınıza başarılar dilerim. Çok teşekkür ederim.
Konuşmalarından ötürü Sayın İl Müdürümüze teşekkürlerimizi sunuyoruz. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere sözü Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi Rektörümüz Profesör Doktor Sayın Akın Levent'e bırakıyorum.
AFAD'ın da buna destek vermesi bizim için çok önemli. AFAD'la birlikte e, ve bizim üniversite bünyesindeki öğrenci kulübü, ACAR Öğrenci Kulübü ile birlikte e, ACAR Derneği'nin Arama Kurtarma Gençlik ve Eğitim Derneği'nin birlikte yapmış olduğu faaliyetler neticesinde ve aldığı eğitimler neticesinde akredite edilmesi hakikaten çok önemli. Herhalde Türkiye'de ilk ve tek olan bir olay bu. Ee, o yüzden bunu e, önemsememiz gerekiyor, değerini bilmemiz gerekiyor ve sizleri tebrik etmemiz gerekiyor. Bununla alakalı olarak e, sizlere bir arma teslim töreni var. Bunun için buradayız. Sözleri fazla uzatmadan hepinizi tekrar tekrar tebrik ediyorum. Allah'a emanet ediyorum.
ACAR, Türk milletinin cesaret ve dayanışma ruhuyla afet anında hayat kurtarmak için harekete geçen, vatan sevgisini yardıma dönüştüren gönüllü bir sivil toplum kuruluşudur.
Ekip liderlerine sertifikalarını teslim etmek üzere Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi Rektörümüz Profesör Doktor Sayın Akın Levent'i sahneye davet ediyorum.
Ben takmak, ben takmak istiyorum ona.
Sağ olun hocam.
Teşekkür ederiz.
Son şeref verdiniz hocam.
Tebrik ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum hocam.
Takmaya kaldı mı?
Desteğiniz için biz teşekkür ediyoruz. Her zaman inşallah çatı altında birlikte olacağız hocam.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin, Erzincan'dan haberiniz olsun.